Dostlarımız, bugün sizlerle çıtır çıtır, gevrek ve çok lezzetli sokak simiti e, yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. beş yüz gram suyumuz var. Bir çorba kaşığı sıvı yağ kullanacağız yağımızdan. otuz gram yaş mayamız var. yirmi gram tuzumuz var. Ve bir yumurtanın da akını buraya hazırladım. Bunlarla birlikte e, üretimimize hemen başlayabiliriz. Öncelikle mayamızı katalım. Tuzumuzu, yumurta akımızı ve sıvı yağımızdan bir çorba kaşığı kadar az bir şey döküyoruz. Suyumuzdan bir miktar alıp mayalarımızı ezerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Böyle yoğurma işlemimize devam ediyoruz. on beş dakika hamurumuzu dinlendirdik. Gördüğünüz gibi güzel bir hamurun fitil dediğimiz, Türkiye'de genelde fırınlarda yüz gram olarak kesiliyor simitler. Siz yüz on yüz yirmide kesebilirsiniz. Göz kararı keseceğim ben. Bu şekilde bekleteceğiz bir yarım saat ki mayalansınlar. Daha sonra simit şeklini vereceğiz.
Bu şekilde bir yarım saat kadar oda sıcaklığında bekleteceğiz. Kabardıklarında belki bu yirmi dakika olur. Odanız, eviniz sıcak olabilir derecesi. yirmi beş dakika olabilir. Artık siz onların kabarma durumunu, mayalanma durumunu kendiniz kontrol ederek saati ayarlayabilirsiniz. Evet değerli seyircilerimiz, şu anda simitlerimiz mayalandı ve bunları mayalanmış hamurlarımızı simit şeklini vereceğiz. Şimdi biraz daha büyük bir simit yapmak istersek şöyle yapalım. Bir hamur daha katalım. Bu da eskiden fırınlarda satılan büyük simitler vardı. Onlardan olsun. Bunu da böyle bağlayalım. Bu da büyük simitimiz olsun. Şu şekilde de yapabiliriz. Biraz elimizi ıslatarak hamurlarının birbirine yapışmasını sağlayalım. Evet, böyle ezelim önce. Güzelce. Sonra birleştirelim. Bu da sandviç simiti şeklinde yapabiliriz. Evet, şu anda simitlerimizin işlemi tamamlandı. Simit formatına girdiler. Ve bunları e, pekmez, üzüm pekmezi kullandım ben. Birebir ölçü yapmamız gerekiyor. Yani yarım çay bardağı e, Şu bardakta yarım çay bardağı e, pekmez koydum. Yarım çay bardağı da su koyarak karıştırdım. Bu karışımı elde etmiş oldum. Şimdi bunun içerisine simitlerimizi bandırıp daha sonra da burada süzeceğiz. Süzmezsek simitlerin hamurun altında pekmez kalacağı için pişeceği zaman onlar alttan yanacaklar ve kaliteyi bozacaklar. Bozacağım. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. İçerisine alıyoruz. Şu şekilde. Kullandığımız bir kilogram un var. Malzemelerden bahsetmiştim. bir kilogram undan gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Bunları da sayarsak on dört, on beş, yaklaşık şununla beraber yirmi tane simit çıkmış olacaktı. bir kilogramından yirmi tane simit yapıyoruz. Maliyetini siz hesaplayın. Ona göre yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunlar piştiğinde e, dolabınızı tam pişirmeden frozen bölümünde de saklayarak istediğiniz anda çıkartıp ısıtarak yeme şansınız da olabilir. Değerli dostlarımız, susamlamış olduğumuz simitlerimizi bir on beş dakika beklettik oda sıcaklığında ve şu anda onları açarak, şekil vererek tepsimize dizeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz büyütüyoruz simitlerimizi. Normal simit boyutuna göre ayarlıyoruz. Ee, fırınımızı içerisine alüminyum kapla şöyle su koyup on dakika on beş dakika ısıtıp böyle seksen yüz derece gelince kadar içerisinde buhar oluşturup simitlerimizi koyup bir on on beş dakika bekletmemiz gerekiyor. Ondan sonra pişirme safhasına geçelim. Değerli dostlarımız, şu anda simitlerimiz e, kabardı, hazır hale geldi. Bunları e, fırına vereceğiz. Fırın ayarı iki yüz derecede yirmi dakika pişireceğiz. iki yüz derecede yirmi dakika. Simitlerimiz çıktı. Gördüğünüz gibi mis gibi kızarmışlar. Böyle. Sandviç ekmeğimiz aynı şekilde. Büyük simitimiz mükemmel, harika pişmiş. Koku testi yapabiliriz. Sesi hissediyorsunuz da. Çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi. Herkese afiyet olsun.